Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Görseliyle, lezzetiyle bomba gibi bir tarif bu. Çok lezzetli bir kek oldu. Hele çikolata sosuyla da önce göze sonra da tabii ki mideye hitap eden bir tarif olacak. Ama bu keki yaptığımda asla fırın kullanmadım arkadaşlar. Elektriklerin kesildiği anda anında imdadınıza bu tarif yetişecek muazzam bir kek oldu. Videomu sonuna kadar izlerseniz bütün detaylarıyla görmüş olursunuz arkadaşlar. Öncelikle çırpma kabımıza iki adet yumurtamızı kırıyoruz. Üzerine bir çay bardağı toz şeker kullandım. Ve bir adet vanilya ile çırpacağım güzelce bir çırpıcıyla. Köpürene dek çırpacağım arkadaşlar. Ee, bu arada kullanacağınız kalıba göre kek miktarının ölçüsünü değiştirebilirsiniz. Benim kullandığım kalıp biraz daha küçük boyuttaydı. Onun için ben e, miktarını biraz az tuttum. Siz dilediğiniz kalıpta e, dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Güzelce çırpıyorum köpürene dek. Bakın çok da güzel e, karıştı. Üzerine bir çay bardağı süt ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve yeniden çırpma işlemine devam ediyorum. Daha sonra üzerine iki çay bardağı kadar e, unum var ve üzerine bir adet kabartma tozunu da ekledikten sonra hepsini beraber bir elekle eleyeceğim. Ununuzu daha önceden de eleyip bir kenara alıp kullanabilirsiniz ya da benim gibi e, keki yaparken de eleyebilirsiniz. Hamur işlerimizi yaparken mutlaka unumuzu elemiş olmamız lazım. İyi sonuç için bu gerekli. Unumu eledikten sonra yeniden bir e, çırpma mikseriyle yeniden çırpıyorum. Öncesinde şöyle e, onların her tarafa e, sıçramaması için şöyle düşük ayarda karıştırıyorum. Daha sonra yüksek ayarda yeniden çırpacağım. İyice karıştıktan sonra da bu işlemi bitireceğim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Daha çok kişiye ulaşmasını istediğinizde videolarımı ve kanalımın linkini sevdiklerinizle de paylaşarak bana destek olmuş olursunuz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kek karışımımız hazır. Daha önceden kalıbımı yağladım, bir kenarda beklettim ve şimdi kekin bütün harcını içerisine aktaracağım.
Siz böyle bir tarif deneyecek olursanız kekin kalıbını ve ona uygun bir tencere seçimini yaptıktan sonra bu tarifi mutlaka deneyin. Sonucunda problem çıkmasın. Çünkü keki hazırlarsınız, kalıp tencereye olmaz. Bu da sıkıntı olur. Tabii böyle bir durumda aynı keki fırında da pişirme şansına sahipsiniz. Kalıbımı birkaç kez şöyle tezgaha sert bir şekilde vuruyorum. İçerisindeki havanın çıkmasını sağlıyorum. Ee, geri kalan kek harcımı üzerine e, tekrardan döküyorum. Dediğim gibi fırında da pişirebilirsiniz. Fakat renginin beyaz olmasını beklemeyin. Normal kek renginde olur. Bu e, yaptığım tarifte tencerede pişirdiğim için beyaz kek e, olarak pişiyor. Yani kızarmıyor. Tenceremize e, yarıdan biraz daha az olacak şekilde su e, koydum. Soğuk su. Ve şimdi keki ortasına, kalıbının ortasına tutarak kekimizi tencerenin içerisine yerleştiriyoruz. Kekimizin üzerine gergin bir şekilde temiz bir mutfak havlusu kapatalım. Daha sonra üzerine kapağını kapatalım. Havlunun kenar kısımlarını kapağın üst tarafına toplayalım. Daha sonra kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Ocağın en büyük gözünü en kısa alıyorum ve daha sonra kırk beş ila elli dakika arası e, pişiriyorum. Havlu ıslanmış, sizler de gördünüz çünkü o buharı havlu çekmiş. Eğer havluyu kapatmazsam kekimiz ıslak ve hamur bir şekilde çıkacaktı. E, kürdan testini de sizler görün istiyorum. Bakın kupkuru, hani tamamen pişmiş. Aklınızda soru işareti kalmasın. Ve daha sonra üzerine servis tabağını ters çevirip kekimizi kalıptan çıkaracağım. Hala sıcak, inanın zor tutuyorum. Bu sayede kolaylıkla da çıkmış oluyor. Yani kekimizi yağladığımız zaman daha kolay ters çevirince bakın e, kek kalıbının tertemiz olduğunu sizler de gördünüz ve kekimiz sağlam bir şekilde çıktı kalıptan. Eğer yağlamazsanız yapışır. Bunu da belirtmek istiyorum. Kekimizin üzerindeki çikolata sosunu hazırlamaya geldi sıra. Bir su bardağı süt kullandım.
Hazır çikolata sosunu e, kullandım arkadaşlar. Dilerseniz evde puding de hazırlayabilirsiniz ama çikolata sosu daha güzel bir lezzetlendirdi. Koyu bir, e, yani katı bir kıvamlı sos hazırlamak istediğim için iki yemek kaşığı dolu dolu çikolata sosundan kullandım. Eğer daha akışkan istiyorsanız iki yemek kaşığını silme kullanın. Öyle belirteyim. Sosumuzu kaynattım ocakta ve şimdi sosumuzu sıcakken döküyoruz arkadaşlar. Harika bir kek, şahane bir görsel, çok lezzetli bir kek oldu gerçekten arkadaşlar. Çikolata sosumuzu biraz koyu kıvamlı hazırladık ki şeritler oluşsun üzerine dökerken. Eğer daha akışkan bir sos olmuş olsaydı kekimiz tamamen çikolata kaplı bir kek olmuş olacaktı. Bu güzel görselini göremeyecektik. Çok çok lezzetli ve güzel bir kek hazırladık bugün. Sizlere dokusunu da e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel pişti. Biraz dinlendirdikten sonra hemen servis için şöyle bir tabağa alacağım. Sizlere gösterebilmek için iç dokusunu da. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Şöyle sizlere de iç dokusunu göstereceğim. Sizler de gördünüz zaten, kürdan testini yaptım. Gayet de güzel pişmiş arkadaşlar. Siz de mutlaka bu keki deneyin. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.